Merhaba, bugün size AKEAD'ın kur farkı hesaplama ekranından bahsedeceğim. Kur farkı hesaplama ekranı ön muhasebe bölümünün altında bulunmaktadır. Müşterilerimizin dövizli işlemlerinde zaman içindeki kur değişimlerinden dolayı kur farkı ortaya çıkmaktadır. Kur farkı bu ekran aracılığıyla hesaplanmaktadır. Üst taraftaki filtrelerle kur farkı hesaplanacak müşterinizi veya müşteri grubunuzu seçebilirsiniz. Kur farkına sahip işlemlerin dövizini de bu alandan seçebilirsiniz. Zaman filtresiyle belirli bir döneme ait işlemlerinizi filtreleyebilirsiniz. Hesaplama tarihini bugün seçerek bugünün kurlarına göre hesaplama yapabileceğiniz gibi tarihi değiştirerek geçmişe dönük kur farkı hesaplaması da yapabilirsiniz. Ekranımızda iki farklı seçenek mevcuttur. Kur farkı fişi seçeneği değişen kurlara göre müşteri hesap ekstrenizi dengelemeye yaramaktadır. Hesaplaya tıklayalım. Dilerseniz bu ekranda birden fazla müşterinin kur farkı fişini aynı anda uygulayabilirsiniz. Örneğin Leziz Gıda'nın borç hesabında toplam 2221 TL kadar bir kur farkı oluşmuş. Farkı uygulayalım ve müşteri hesap hareketi ekranından sonuçları inceleyelim. Kur farkı fişi ve kur farkı faturası her zaman ana döviz bazında hesaplanmaktadır. 236 Euro'nun 11 Ocak'taki değeri ile 22 Ağustos'taki değeri arasında 2221 TL kadar bir fark oluşmuş. Bu tutar kur farkı fişi sayesinde eksi olarak alacak hesabına yazıldı ve müşteri bakiyesi dengelenmiş oldu. Kur farkı fişi oluşturulduğunda KDV işlenmemektedir. Bu ekran KDV almaya ihtiyaç olmayan müşteriler tarafından kullanılabilmektedir. Veya dövizli işlemlerin henüz ödemesi yapılmadıysa kur farkı değerlemesi için bu ekran kullanılabilmektedir. İkinci seçeneğimiz olan kur farkı faturası ekranına geçelim. Yasal defterlerde dövizli bir işlemin ödemesinden sonra TL bakiye kalırsa bakiyenin kur farkı faturası olarak düzenlenip kapatılması gerekmektedir. Kur farkı kimin lehine ise faturayı o taraf kesmektedir. Ayrıca faturayı düzenleyen taraf faturada bulunan katma değer vergisini ilgili ayda vergi dairesine ödemek zorundadır. Farklı bir müşterimiz için kur farkı faturası oluşturalım. Toplam matrah kur farkı değerinden iç yüzde yöntemi kullanılarak KDV değerinin çıkartılmasıyla hesaplanmaktadır. Uygula butonuna bastığımızda kur farkı faturası oluşturmamıza yardımcı olacak sihirbaz açılır. İleri diyelim. Daha önceden kur farkı faturalarım için oluşturduğum kur farkı ürününü giriyorum.
Yasal zorunlulukların gerektirdiği şekilde faturamız oluştu. Faturamızda toplam matrah, toplam vergi ve toplam kur farkı değeri gözükmektedir. Ayrıca kur farkı faturamızı müşteri hesap hareketlerinden de görüntüleyebiliriz.